Bazı şeyler işte tabii anlatması güç çünkü o anı yaşamak bambaşka bir duygu. Yaşamak ve yaşatmak. Dünyanın en güzel şeylerinden biri mutlu olmak ve insanları mutlu etmektir. Bunu takım arkadaşlarıma da söyledim bir hafta önce. Ve bu hafta kendi adıma da bunu başarabildiğim için inanılmaz derece mutluyum. Hayatımın belki de en anlamlı golü oldu benim adıma. O yüzden tarif edilemez bu duygu benim için. Çok mutluyum. Gerçekten hani çok karmaşık duygular içindeyim çünkü o gole yüklenen anlam, stada gelen o insanlar, bir şehrin, bir camianın mutluluğu o anda. Tarif edilemez bu duygu. Bana nasip oldu. Bana vesilesi ben oldum. Allah'a şükürler olsun. Söylediğim gibi tarif edilemez bu duygu yani benim adıma. Matematiksel olarak garantilemesek de çok büyük bir avantaj sağladık. Playoff hattındaki arkamızdaki bütün rakiplerimizi yendik, geride bıraktık. İkili avaraj olarak da hepsinden üstünüz. O yüzden işi buraya kadar getirdik. Allah'ın izniyle en kısa sürede matematiksel olarak bu işi tamamlayıp şampiyon Samsunspor yazdıracağız. Hepsine teşekkür ediyorum. Benle ilgili düşüncelerinden dolayı. Ben Zeki Yavru olarak gittiğim her kulüpte arma için, forma için sonuna kadar, daha doğrusu ekmeğim için sonuna kadar mücadelemi ortaya koyan bir kişiliğe, karaktere sahibim. Samsunspor taraftarı da camiası da bunu gördüğü için bana desteklerini sonuna kadar hissettirdiler. Beni hiçbir zaman yalnız bırakmadılar. En kötü günümde de penaltı kaçırdım. Yine beni yalnız bırakmadılar. Bu hafta attığım bu anlamlı golde de bana çok büyük destekler verdiler. O yüzden hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Gerçekten burası başkanımızdan tutun, hocamız, teknik ekip, oyuncular, personel. Gerçekten burada inanılmaz güzel bir ortam var, atmosfer var. Bunu daha önce de sizlere belirtmiştim. Yaklaşık 2-3 hafta önce. Bunun sonunda da başarı kaçınılmaz oluyor zaten. Başarı artık sonuna çok yaklaştık dediğiniz gibi. İnşallah en hayırlı şekilde, güzel şekilde en kısa sürede tamamlarız. Taraftarımızın da bize desteği çok büyük. İnşallah artık son içeride 3 maçımız kaldı. Onlar da bizi desteklemeye devam etsinler. Hep birlikte mutluluğa ulaşalım.
Hocam bizim hocam.